Herkese selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bedensel serimizin normal şartlarda 17. bölümüyle karşınızdayım. Fakat bundan sonra serilerimizi bedensel serisi, A serisi, B serisi diye ayırt etmeden videoları yükleyeceğim YouTube arkadaşlar. Sebebi de şöyle. Şimdi mesela bu video ve bundan sonraki birkaç videoda genelde Lycan ağırlıklı gidilecek arkadaşlar. Ondan mütevellit şimdi ben bunu videoyu yüklersem kardeşim işte efendime söyleyeyim bedensel serisi ama bedenseli göremedik pek fazla diye yorumlar geleceğini şimdiden öngörebiliyorum. Bunlar olmasın diye bundan sonra Bagjanamu serisi adı altında gelecek videolar ve tüm çarlar bu videoların içerisinde oynanacak. Fakat bu çarın oynanışı değişmeyecek. Yani dışarıdan herhangi bir şekilde yine para almadan kendi parasıyla gelişimini tamamlamaya çalışacak. Onu söyleyeyim yani, ondan herhangi bir şekilde şüpheniz olmasın. Diğer çarların kastığı paralardan faydalanmayacak dostlar. Onu belirteyim yani. Herhangi bir problem olmadan devam edeceğiz. Bunun bilgisini verdikten sonra Lycan'ımızın Kasım süreciyle beraber video başlayacak arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Evet dostlar, sonunda sizlere Lycan'ı göstermiş bulunuyorum. Şu anda metin hasarımız 25k civarında bir hasarı var ama herhangi bir itemi yok arkadaşlar üstünde. Yani 8 metinde böyle bir şey var. Cennet kolyemiz yok. Yani delici falan, zeka bug'ı falan hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Metin hasarımız şu anlık 25k. Markada basılı değil. Şimdi size ufaktan şöyle bir çarın nasıl bir şey olacağını tanıtaraktan göstermek istiyorum. Pelerin düştü. Bunları da alalım. Bir yandan çarı kasmaya başladık dostlar. Onun için hızlı bir şekilde bunları keseceğiz. Aa, keşke şey alsaydım yanıma bu arada. Ruh kemeri almayı unutmuşum bak. Çarın simyaları bu şekilde dostlar. STR Ortav. Bu arada attan indim. Neler oluyor ya? Parmağım çarptı. STR Ortav 1 Miko Yakut'umuz var. Çift 5 1 Miko Elmas. Kritik blok Onyx. Kusursuz Grena. Böyle bir duvar Safir. HP, HP absorbe, HP üretimi de yeşim var dostlar. Çarımız hiç fena değil bence. İtemleri de yine elimden geldiğince fena olmadan dizmeye çalışacağım. Zaten siz şeyi gördünüz hatırlıyorsanız. Zırhını ve silahını gördünüz. Kaskımız da şu şekilde. Buna da STR getirmeye çalışıyoruz 6-7'de. Ayakkabısı bunun artı 9 ve 50 STR'lisi olacak. Onu sıradan alacağız. Bunu sıraya vereceğiz. O şekilde bir şey yapacağız. Zırhı söylemiştik. Silahı söyledik. Kaskı gösterdik. Tılsımımız şöyle. Onu da göstereyim hemen tekrardan. 20 düşüş 36 zodyaklı bir tılsımımız olacak. Efendime söyleyeyim. Şeyi bulamadık hala. Güzel bir kalkan bulamadık. Sersem 12 çeviklik 15 bloklu veya işte 10 bloklu STR'li bir kalkan arıyoruz ama biraz fazla istiyoruz. Ve piyasada zaten buna benzer bir şey yok. Kalkan onun için herhangi bir şey şu anlık maalesef yok üstünde. Onun dışında bilezik, şimşek delici STR'li olacak. Başka da söyleyecek bir şey yok herhalde. Buraya da bir tane 5 patronlu veya 4 patronlu veya STR patronlu bir tane kolye almaya çalışacağız. Durum vaziyet bu şekilde. Fena değil bence. Kırmızı kurt ruhumuz bittiği için hasar birazcık düştü. Biz şimdi ufaktan kasmaya başlayalım. X bonusumuz da bu arada 500 şu anda. Üste giden bilgeliğimiz yok maalesef. Onu da artık neydi? Kan ritüelini çevirdikten sonra elde edeceğiz. Durum vaziyet bu şekilde, biz kasmaya başlayalım. Aşağı yukarı 2 gündür kayıt girmiyordum arkadaşlar. Çarın kasılma süreci neredeyse tamamlandı diyebiliriz sanırım. En azından yani büyülü ormandaki kasılma süreci bitti arkadaşlar. Şöyle 111 levele kasmış bulunmaktayız. Bir saatte çatlağa girdim. Markayla beraber rahatça çarımız tutuyor. Biraz sonra çatlağa gireceğiz. Çarımızı daha kasmaya devam edeceğiz. Onun dışında söylemem gereken yeniliklerden bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle bir adet Alastor peti aldık. 100 levelken aldım. Şu anda kasıyorum bunu. Neredeyse 103 oldu. Çok az bir nesne XP kaldı. Bunu 105 yapacağız. Değerleri şu anda 11, 15, 12 şeklinde. 105'te belki bir tık daha artıyor olabilir. Bir tane daha falan artıyor olabilir. Emin değilim arkadaşlar. Ama artarsa güzel olur yani. Ben de tam değerlerini öğrenmiş olurum. Onun dışında bir adet bilezik aldım abi bu çarımıza. Şöyle onu da bu çarı hatta ileteyim arkadaşlar. Şöyle bunu da bu tarafa alalım. Bunu da sizlere göstereyim. Bileziğimiz bu şekilde 15 şimşek, 10 delici, 10 absorbe, 40 STR artı 9. Bir miktar pahalıdan aldım. 60 fon muydu acaba? 65 fon muydu arkadaşlar? O civarlarda bir fiyatı olması lazım. Piyasada başka da bilezik olmadığı için mecburen artık almak zorunda kaldım böyle bir şey. Onun dışında ateş ayakkabımızı suradan söktük abi. Böyle bir şey kullanacağız ateş ayakkabısı olarak. 2K, 10 kritik, 15 oklardan korunma şansı, 50 de STR. Suraya da bunun artı 8'ini verdik. Bir tane bulmuştuk pazardan artı 6, onu artı 8'e bastık. Sadece 40 STR. Çok başka bir eksiği yok arkadaşlar. Artı 8 olarak suramız onu kullanacak bundan sonra. Bir de 22K mı 24K mı ne ruh kastık arkadaşlar. Şimdi bu çara simyaları biz taktık ama ileride de sökmemiz gerekeceği zaman sökebilmek için ben şimdiden ruhunu kastım. Bir 24K ile çevireceğiz bakalım. Umarım güzel yine 4-5 tane kerpeten çıkartabilirsek çok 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 hoş olur. Onu da haberini vereyim dedim. Ufaktan biz çarkı döndürmeye gidelim. Onun dışında bir de bilgelik iksiri atıyor abi. Üste giden bildiğiniz gibi zaman çatlağında kasarken de o da çok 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 işimize yarayacak durumlar, vaziyetler bu şekilde. Böyle 103'ünü de ayarlıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum bir defans artışı falan oluyor muydu? 104'te mi oluyordu ama sizlerle beraber arttırayım dedim. Eğer bir şey artarsa beraber göreriz şeklinde. Bunlar da 12, 15, 11'de. Bakalım bir şey değişti mi? 11, 15, 12 herhangi bir şey değişmedi arkadaşlar. Şu anlık bu şekilde ya 104'te ya 105'te sanki bir şeyler bir ufak daha değişecekti gibi hatırlıyorum. Hem defans, HP kesin değişecek zaten ama şunlardan belki bir tanesi daha artış sağlayabilir. Savunma da artış sağlayacak diye hatırlıyorum. 103'ü de hayırlı uğurlu olsun. Son 2 leveli kaldı zaten çatlakta, şimdi hemen XP'ni doldururuz. Yaklaşık olarak 4K aşağıda 5K'da üste çevirdikten sonra ilk kerpeten geldi abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tanesi en azından içimizi rahatlattı. Kayıtta bir ikincisi mi? Yok, öyle bir şey tabii ki de mümkün değil arkadaşlar ama en azından Yakut çıktı diye düşünebiliriz. Yeni taktık ama tabii bunları çıkartmayı düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ileride cebimize çok büyük zararlar sağlayabilir bildiğiniz gibi. Umarım ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı kerpetenlerde de kayda gireriz. Şöyle ikincisi de çok bekletmeden geldi arkadaşlar. Bunu da Vallahi şurada çıkmıştı, burada çıktı yani, öyle düşünün. Tam ne kadar harcadığımızı bilmiyorum ama 2.5K ruh falan harcadık.
Vallahi açarken bastım.
<laughs> Öyle yani.
Geldi.
Dostlar maalesef şansımız pek yaver gitmedi ve 2'de kaldık. Üçüncüyü çok bekledik ama gelmedi. 3 tane de üste giden bilgelik çıkarttık bir ara. Şimdi çarımızı kasacağımızı sizlere söylemiştim daha önceden. Onun dışında 126 tane de küçük kutsama çıkmış. Event'e birazcık daha katılmayı bilmiyorum, düşüneceğim. Çünkü kerpeten illaki ileride işimize yarayacak ve daha da kolay bir çıkarma şansımız mevcut değil. Ondan mütevellit belki bir miktar daha ep yatırabilirim. Bir tane daha değiştirsin. Sonrasını biz kendimiz ayarlayalım. En sonunda da bittiğinde kayda gireriz diyecektim ki değiştirdi. Biz bunları bir harcayalım bakalım. Sizi 100 tane ile sıkmayayım. Ondan sonra kayda girelim. 6-7'leri attık. Maalesef herhangi bir şey gelmedi arkadaşlar. Bu şekilde kaldı. Şimdi kuşaklardan gidiyorduk. 3 tane 10 emişimiz var. Bakalım buradan gelecek mi? Buradan da gelmezse gerçekten güzel olur. Geldi. Şansımıza buradan bir tane kuşak yakaladık. 2 won 19 emiş gelmiş o da ulan. Vallahi billahi. Şans yani. Hani geldi mi buradan gelmiş. Şimdi bir de pet sandıklarımız var beyler. Şöyle serilemesine bunları da açalım. İçindeki razadörler, efendime söyleyeyim, nemereler, azrailcikler, ıvırlar zıvırlar bir miktar para sağlıyor bizlere. Ama yine de dediğim gibi çok da maalesef şanslı değildik. Şöyle bir bakayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane maymun veya örümcek olmayan yumurta çıkmış. Burası da bu şekilde oldu. Biz birazcık bir hesap kitap yapalım beyler. Birazcık daha ruh alacak mıyız, almayacak mıyız? Çünkü çarı kasarken kullanmamız lazım. Eğer alacaksak şimdi almamız lazım. Onu bir istişare edelim. Beyler çatlağa gireceğimize ZÇ'den bu uyanış heykelinin oradan içeriye girmeye karar verdik. Burada bildiğiniz üzere hatta şöyle girişini de yapalım. Efsun Orman diyerekten bizim bildiğiniz gibi kan ritüelinden çarlara bol bol uyanış kitabı çıktı arkadaşlar. Bu uyanış kitapları da bizlere buraya girişi sağlıyor. Normalde 30 küsür eplerde bir şeyler olması lazım. Burada drop alabiliyorsunuz dostlar metinlerden. Hatta şöyle bir iki tanesini keserken sizlere de göstermiş olalım. Bir tane eldiven takacağız burada. Şunu da şöyle koyalım. Şuraya iksirler başla diyelim. Normal aynı map'miş gibi, büyülü ormanmış gibi. Tabii ki de slotları daha zor. Expo oranı daha fazla. Ama drop alabileceğiz inşallah. Yani yanlış hatırlamıyorsam öyleydi abi. Şöyle şunu da takalım. Unutmadan ölmeyelim. Birazcık fazla hasar yiyoruz ama beyler tuttururuz bir şekilde. Şu an çarda hiçbir şey ayarlamadım. Belki itemler yanlış bile olabilir. Şöyle bir bakalım. Drop atıyor mu? Drop attıktan sonra buradan eldivenle hem birazcık daha ritüel kasacağız. Hem de buradan pelerin kasmış olacağız arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi pelerin melerin atıyor. Tabii benim burada şamanı karakteri almam lazım ki bu şeye şamana düşmesin.
Şunlar hiçbir işe yarıyor mu bir fikrim yok. Örsler mörsler ama zannetmiyorum yani, toplamam muhtemelen. Bu da bu şekilde, bakalım kaç tane pelo vesaire kasacağız. Arkadaşlar bir saatlik süremizin sonuna geldik ve sizlere şöyle bir göstereyim. Kastığımız peloları 20 tane de arkadaki pakete gitti. Tam olarak 800 tane kastık ama sadece orman metinlerini keserek dönmediğimiz için bir miktar daha az kasıyor. Hasarımız biraz düşük olduğu için. Yaklaşık olarak full artı full olduğunuzda 1500 civarında bir pelerin kasılabiliyormuş. Bunu da haber vereyim dedim. Bu arada levelimiz de 112 oldu. İki tüpümüzü de neredeyse doldurduk. Fena gitmiyoruz diyebilirim herhalde. Bir saat daha kasıldıktan sonra beyler ufaktan saldım artık. Şu anda ormana, normal ormana getirdim. Burada çarımızı bıraktım. Hem bir miktar daha kendi kendine ruh kassın hem de XP ufaktan ilerlesin diye. Onun dışında bir miktar yine kaçtı 800 falan yine bir pelerin kasmışızdır diye düşünüyorum bir saat içerisinde. Çar 113. İki tane de kutsama aldım beyler. Şuna gelmedi böyle, yine sinirlendim, bir iki tane atmak istedi canım. Haydi bakalım şansımıza bahtımıza. 3. 5. 3 5 geldi kanka. Buradan işimize yarayan bir şey yok. Şimşeği 16 yapıyor. Sadece maalesef 30 SP yine herhangi bir şey getiremedik arkadaşlar. Ya bu kas çok yordu beni. Çok fazla küçük kutsama falan attık. Çok değiştirdik ama maksimum 35 STR onu da bir kere gördük. Yapacak bir şey yok diyelim. Dostlar petimizin son seviyesine geldik sayılır şu anda. Şöyle çağırayım yanıma. 104'ün nesne XP şöyle bir şey kaldı. Muhtemelen şu lezzetli lokmalarla beraber artık level atlayacak ve 105 levele ulaşacağız. Şöyle oranlarını göstereyim. 11 canavar, 16 berserk, 13 delici de şu anda sanırım canavarı 12 olacak diye biliyorum. HP'si de şurada gördüğünüz gibi 13.9, 14.6 oldu. Levelini atladı. Hayırlı uğurlu olsun Alastor petimiz. Canavarı 11'de kalıyormuş bu arada. 12 olmuyormuş. Sanki birileri yayında 12, 16, 13 demişti ama bir yanlışlık olmuş herhalde. Ya da bilmiyorum, petten kaynaklı değildir herhalde. Tip 6 sonuçta petimiz. Şu anda oranları bu şekilde gayet güzel. 13 delici bizler için çok kıymetli arkadaşlar. Berserk'i de 16, yani biraz göre gerçekten yüksek miktarlarda oranlar veriyor. Fena da bir HP'si savunması yok. Gayet işimizi görecek seviyede. Artık umarım güzel şekilde kullanırız. Şeyini yeriz diyelim yani. Bu verdiğimiz paranın karşılığını Zodyak'tan alırız diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Çarımız da 117 abi. Yani bir bu kadar daha belki pelerin vardır muhtemelen. Güzel de pelerin kasıyoruz. En azından 3-5 kuruş cebimize kalıyor. Arkadaşlar Lycan'ımızın kasımına devam ediyoruz. Şöyle sizlere bir hemen ufak bir parça göstereceğim dostlar. Bu göstereceğim parça nedir? Birazcık yanlışlıkla döndük dolaştık. Şöyle göstereyim abi. Bu ikinci ekipman sayfası var bildiğiniz üzere. 700 hep gibi bir fiyata indirimle Nesne Market'e gelmiş. Ben de zaten alacaktım. Bir K app'ten alacaktım. Söylediler arkadaşlar da uyardı. Hani birkaç güne gelecek muhtemelen. Bence bir bekle diye. Hazır gelmişken ben de hemen patlattım arkadaşlar. Eşyanın ticareti de yapılabilirmiş bu arada. Yani alıp satmak için de kullanabilirmişsiniz. Buradan bunu anlıyorum abi. Böyle indirimde falan yakalarsınız 3-5 tane alıp Belki pazarda satmayı düşünebilirsiniz. Şimdi bu eşyanın olayı nedir arkadaşlar? Şöyle hemen bir kullanalım. Sağ tıkladığım zaman gördüğünüz üzere ikinci envanterimiz buraya hemen çat diye geldi. Ben şimdi buraya basarsam tüm itemlerim yok olacak buradan. İkinci ekipman sayfasına geçeceğim. Onun için şu an gösteremiyorum. Hemen şurada ufak bir boşluk bulayım arkadaşlar. Burada sizlere göstermek istiyorum. Buraya tıkladığımız anda başka bir şeyle meşgulken açamazsın diyor. Babuş. Ne diyor? Ha, silah ve kostüm uyu. Tamam. Şunu çıkarttığım zaman geçişimiz sağlanacak arkadaşlar. Şimdi ben buraya zekalı setimi yaptım dostlar. Şöyle bunları da sizlere göstermiş olayım. Hepsinden çatır çatır aldım yani, böyle full 12 zekalı şu anda gördüğünüz gibi. Ama acaba böyle bir muhabbet mi varmış? Yo, bir dakika. Şimdi buraya geçtiğimiz zaman ne olacak? Yarı zekalı. Benim asıl şey nereye gitti abi? Onu niye göremiyorum ben? Benim kendi kostüm fişim nereye gitti abi? Onu yakalayamadım arkadaşlar. Onu yakalayamadım. Ha, şuraya gitmiş. Yani iki tane kostüm takamıyor muyuz acaba? Bak bu üzdü birazcık. Şöyle 1'e tekrar, 2'ye tekrar geçelim. Ha, yani efendime söyleyeyim bir tane 12 zekadan eksik mi kalacağız? Ben fişi böyle bir şey aldım bu arada. 10 delici, 20 şeytan, 12 çeviklik. Hoşuma da giderek aldım. Neyse işin özü şu arkadaşlar. Bu sayfada yakıp tekrar birinci sayfaya geçtiğiniz anda çatır çatır bir şekilde kırmızı kurtunuzu yakmış oluyorsunuz. Bu iş maalesef ki işe yaramıyor suralarda. Çünkü ekipman sayfasını değiştirdiğin zaman silah o tarafta boş başka silah geçtiği için tekrar çevirdiğinizde keskinliğini sönüyor arkadaşlar. Ama şamanlarda uygulanabilir bir olay. Bunu da sizlere göstermek istedim. Çarımızın da az kaldı, böyle bir iki tüp. Bir de 120'den bir tüpü var. Ondan sonra artık özgür kalacağız arkadaşlar. Bu ormandan çıkışımızı sağlayacağız. Bunu da sizlere göstermek istedim. H ve D O. Dostlar çarımız 120 level oldu. Sizlerle beraber hasar testini yapmak istiyorum. Aslında ben yaptım ama komik bir olay oldu ve çok şaşırdığım için o kaydı silip tekrar alıyorum arkadaşlar. Şimdi size şaka gibi bir şey göstereceğim. Normal hasarımız 38K civarlarında. 38'in düzünü görüyoruz. Şimdi size göstereceğim şeyle beraber bayağı bir gülebilirsiniz abi. Şöyle zırhımızı bir değiştirelim. Zırhla öncelikle bir hasar farkını görelim abi. Direkt 42'lere zıplayan bir hasarımız oluyor. Yani tam olarak 4K'lık bir hasar fark ettiriyor buradaki 18 canavar ve yanındaki 40 STR ile beraber tabii ki de. Şimdi bir de silahımızı takalım dostlar. Silahla beraber hasarı sizlere göstereyim. Şöyle silahımızı taktığımız zaman metin bulduk. Hasar 38K. <laughs> Çakır kuşu nasıl oluyor bir fikrim yok ama sanırım ki hasarımız çok yüksek olduğu için Şu anda silah da artı 7 olduğu için maalesef çakır kuşu <laughs> yani komik bir şekilde daha fazla vuruyor. Ben de gerçekten inanın anlayamadım yani. Nasıl böyle bir şey olabilir bilmiyorum ama yılan pençesinin bu halinden çakır kuşu fazla vuruyor arkadaşlar. Gözlerinize inanabilirsiniz. Şöyle tekrardan sizlere göstereyim. Bir yanlışlık, bir sıkıntı yok yani. Ben bir iki kere denedim çünkü. Şöyle göstereyim. Çakır kuşuyla 42K'yı gören bir hasarımız var. Tabii ki de şimdi şöyle bir olayımız var. Bu arada bir tane de kolye aldık. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Böyle bir kolye tercihinde bulundum dostlar. 40 STR 2 patron 2K 10 kritik, gayet güzel tatlı bir kolye. Bunu da 100 won'dan aldım. Onun dışında şöyle çeviklikli 10 absorbeli bir tane eldivenimiz var hazır. Bir tane de 12 zekalı eldivenimiz de var. Bunlar da hazır arkadaşlar. Onun dışında bu arada şunu takalım biz. Yanlışlıkla zekalı olan üstümüzde kalmış. Şöyle bunu takalım, tekrardan bir bakalım. Hasarımıza bu arada kırmızı kurt ruhumuz söndü. Onunla ilgili yine bir detayım daha var arkadaşlar. Şöyle V'ye bastığınız zaman şu tamlığın hemen yanında ekipman sayfasını çevir diye bir muhabbetimiz var abi. Bunu alıp şöyle F4'e 1 2 3'e falan koyabiliyorsunuz. Yani şöyle F4'e bastığım anda ekipman sayfasını değiştiriyor. Bu şekilde de bir kolaylığı var. İlla yukarıdan tıklamak zorunda değilsiniz. Bunun neden şu anda az vuruyor? Birincisi deliciyi fullemiyoruz. Deliciyi fullledikten sonra buradan gelen 10 delici çok büyük hasar değiştirecektir diye tahmin ediyorum. Onun dışında da artı 7 arkadaşlar. Artı 9 olması lazım ki aşağı yukarı 40 ortalamalı bir Zodyak'la eşit vursun. Şu anda çok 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 düşük, yani patlamasını daha yaşayacak bu. Ondan kaynaklı böyle bir hasar düşüklüğü var diye ben artık öyle bir şey yaptım. Deliciyi de fullemiyoruz abi. Buradan hiçbir delici falan da almıyoruz. Durum bu şekilde. Artı 9'a bastıktan sonra tabii ki tekrardan testlerini yaparız arkadaşlar. Şimdilik ama çok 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 güzel olduğunu söyleyebilirim. Hasarımız gayet kaliteli bir seviyeye ulaştı. Zeka bugunu da eldivenle beraber yapıp deliciyi fulllediğimiz zaman çok daha güzel yerlere ulaşacağımızı düşünüyorum. H ve D O. Arkadaşlar an itibariyle Hidra görevimizde bir kardeşimiz sağ olsun yardımcı oldu ve yaptık. Şöyle sandıkları da benim patlatmamı istedi. Hemen bir tane hırsız eldiveni takalım beyler. Şöyle bir tane üfleyerekten açalım bakalım neler düştü. Buradan sonra da gidip tabii ki de kendimizi şey yapacağız. Şampiyon levele atacağız. Bakalım ne kadar sandığımız var. Artırma kağıdı atmış bir tane. Hemen onu bir dızlayalım abi. İki tane burada sandık gördüm. Başka da şu anlık şöyle üçüncüyü gördüm abi. Başka var mıdır? Başka şu an için göremedim ama isimler gidince biraz daha sağlıklı görebilirim belki derken dördüncüyü de gördüm. Başka bakalım var mı? Herhalde 4 tane düşmüş arkadaşlar. Bu 2 taneyi de ismi geçince hemen şöyle hızlayalım. 4 tane sandığımız, bunları da açmamı istedi. Kendisine buradan tekrar tekrar teşekkürlerimizi iletiyoruz. Başka da göremedim. Ben şöyle ufaktan kaçayım arkadaşlar ama kaldıysa söversiniz diye de bir yandan bakmak istiyorum tekrardan. Sanırım ama yok. Hatta şöyle bir tane de Hidra'nın yüzü alalım. Ne olur ne olmaz. Bu çarın içerisinde pek fazla yok. Ufaktan yaylanalım beyler. Bir yandan da açalım şöyle. Kral Kaplanı, Hayalet Ağaç Dalı bilmem ne. Devam edelim diğer sandıklarla beraber.
Bakalım bunlardan herhangi bir metal alabilecek miyiz arkadaşlar? Taş sanatı, bilgelik, ayözütü. Bu arada kötü ruh koma da işime yarayabilir. Lokma, süs taşı, efendime söyleyeyim geçit bileti ve iki tane kötü ruh koma maalesef ki içerisinden hiçbir şey çıkmadı. Şöyle yakalayabilirsem kendisini. Diğer oyuncu meşgul diyor herhalde, tıklamış. Şöyle şunu ona vereyim. Başka da bir şey çıkmadı zaten arkadaşlar. Maalesef şansımıza küselim. Onun dışında şimdi şuradan kendisi bunu kabul ederse tıklayıp şampiyon olacağız arkadaşlar. Sanırım almadı. Ben şuradan bir şampiyon olayım. Bir şampiyon olmak. Level 1 olduk. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ben PM'e şimdi bakarım. Şöyle bir yeni bir kıta diyerekten uçalım abi şöyle, kendine dikkat et dedi. Eyvallah abi. Şampiyon levelimiz hayırlı uğurlu olsun. Hızlı bir şekilde eldiven görevini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Eldiven görevini yaptıktan sonra muhtemelen çar rahata erecektir diye tahmin ediyorum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Dilerseniz bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim arkadaşlar. Diğer bölümün girişinden itibaren Lycan'daki pençemizi artı basıp işte eldiven görevini yapıp vesaire vesaire şeklinde devam edeceğiz. 60'a çarlar kasılacak gibi gibi Zodyak hazırlıklarla devam edeceğiz. Ondan sonrasında da umarım artık bir aksilik çıkmazsa yavaştan Zodyak'a çıkıp ufaktan paramızı geri kazanmaya başlayacağız arkadaşlar. Vallahi ben de bilmiyorum ne kadar hasar vuracağız, neler olacak ama umarım çok çok hızlı bir şekilde bizleri zodyak çıkartır ve paramızı hızlı bir şekilde geri amorti etmemizi sağlar diye ümit ederekten videonun sonuna geliyorum dostlar. Kendinize çok dikkat edin. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like bırakıp kanalda abone olmadıysanız hala bir abonelik bırakırsanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Time you cross the line.